Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunun beşinci ara testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuz. O iki molekülü ile ilgili. Bakın oksijen atom numarası sekizdir. sekiz olduğundan dolayı altı A grubundadır. altı A grubunda olduğundan dolayı iki bağ yapmak ister. E, oksijen kendi gibi bir diğer oksijenle iki bağ yapacaktır. Yani dört elektron ortak kullanılacaktır. E, altı A'da olmasından dolayı bakın etrafa dörder tane daha elektron koymamız gerekmektedir. Yani Lewis yapısı birinci öncülde söylediği gibi doğrudur. iki. Apolar moleküldür demiş. Yani her ikisi de aynı atom olduğundan dolayı yük dengesizliği yoktur. Bundan dolayı molekül apolardır arkadaşlar. Bağ elektronları her iki atom tarafından eşit olarak paylaşılır. Evet, bağımız da apolar kovalent bağ olduğundan dolayı e, her iki atom tarafından eşit paylaşılmaktadır. Doğrudur diyoruz. Yani cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Bakınız, ikinci soruda karbondioksit molekülünün elektron katman dizilimi yukarıda verilmiştir demişiz. Karbondioksitin Lewis yapısını hatırlayacak olursak, bakın karbon sağ taraftan bir oksijenle, sol taraftan da bir oksijenle bağlanıyordu ve dört tane oksijende bağ yapmayan elektron kalıyordu arkadaşlar. Karbonlarda, oksijenlerde oktetlerini tamamlıyordu. Molekül polardır. Hayır. Molekülde net kuvvet sıfır olur. Apolar moleküldür. Bağlayıcı elektron sayısı bakın bir çift, iki çift, üç çift, dört çift bağlayıcı vardır. Bu da sekiz elektron demektir. Doğrudur. Oksijen tarafı negatif yüke sahiptir. Bakın bir tarafta karbon, bir tarafta oksijen varsa oksijen daha elektronegatif olduğundan dolayı eksi kutup oksijendir. Negatif yüke sahiptir. Doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, hangisinin erime noktası daha büyüktür demişiz arkadaşlar. Burada da hepsinin metal olduğunu görüyoruz. Metallerde erime noktası, yani metalik bağın gücü sağa doğru ve yukarı doğru artmaktaydı arkadaşlar. E, sodyum on birin yerine baktığımızda üçüncü periyot bir A grubudur. İşte potasyum on dokuzun yerine baktığımızda dördüncü periyot bir A grubudur. Kalsiyum yirminin yerine baktığımızda dördüncü periyot iki A grubudur. İşte magnezyum on ikinin yerine baktığımızda üçüncü periyot iki A grubudur. Alüminyumun yeri de arkadaşlar üçüncü periyot üç A'dır. E baktığımızda en sağ ve en yukarıda olan alüminyum olduğundan dolayı cevabımız C şıkkı olur.
Dördüncü sorumuz C O ve C O iki molekülü ile ilgili. Bakınız farklı atomlardan oluştuğu için bağlar polardır. Doğrudur arkadaşlar. İki atomlu olan moleküllerde bağ polarsa molekül de polar. C O iki molekülünde ise net kuvvet sıfır olduğundan dolayı molekül apolardır. Doğrudur. C O'nun Lewis yapısı arkadaşlar C ile O arasında üç bağ vardır demişiz. Evet, bakın oktetlerini tamamlamışlar mı diye kontrol ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Her ikisi de tamamlamıştır. Ve Lewis yapısı şuradan da gösterelim arkadaşlar. Şeklindedir diyoruz. Cevabımız E şıkkı olur. Beşinci soru metallerle ilgili ısı ve elektriği iletirler. Değerlik elektronları oynaktır, yani hareketlidir. Moleküler yapıya sahip değildirler metaller. Yani cevabımız bir ve iki C şıkkı olur diyoruz. Ve altıncı sorumuzdayız. Molekül içi bağ diyorsa arkadaşlar atomların türüne bakacağız. Atomlar B şıkkında olduğu gibi aynıysa apolar kovalent bağ. Diğerlerinin hepsinde bakınız polar kovalent bağ olması gerekirdi. Yani cevabımız D şıkkı olur diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.